Herkese merhabalar. Cebirsel ifade diyoruz. Arkadaşlar, herhangi bir ifadenin içinde bir bilinmeyen varsa biz bu, bu ifadelere cebirsel ifade diyoruz. Bilinmeyenler, değişkenler harflerle ifade edilir. Nasıl? Mesela üç a artı dört b artı iki c benim için bir cebirsel ifade demektir. Burada arkadaşlar iki c dediğim aslında iki çarpı c, dört b dediğim dört çarpı b, üç a dediğim üç çarpı a demektir. Bunu da lütfen unutmayın. Burada benim için bilinmeyenler kimler? A, B ve C ifadelerim bilinmiyor. Biz bu şekilde yazılan şeylere, yazılan ifadelere cebirsel ifade diyoruz. Arkadaşlar, sözel olarak ifade edilen cebirsel ifadeler dediğimiz ne oluyor? Bir sayının iki katı. Bakın ben burada sayımı bilmiyorum. Bilmediğim şeylere matematikte isterseniz x, isterseniz y, isterseniz a, isterseniz b, isterseniz herhangi bir kutu diyebilirsiniz. Genelde biz burada x ifadesini, a, b ifadelerini kullanacağız. Biz burada sayıyı bilmiyoruz. Ben bir sayı dediği için x diyorum. İki katı demek, bir şeyin iki katı demek iki ile çarp demek arkadaşlar. iki çarpı x'i biz iki x şeklinde de gösterebiliriz. Bir sayının dört eksiği, yine sayım x olsun. dört eksiği dediğimiz ne arkadaşlar? Eksi dört olur. Bir sayının üç katının beş fazlası. Bakın sayımız x olsun. üç katı diyorsa üç x. Nasıl ki iki katı iki x ya. üç katı üç x. beş fazlası diyorsa artı beş derim. Burada diyor ki bir sayının x üç eksiğinin üç eksiğinin dört katı. Bakın ben buraya çarpı dört desem. Siz buradan ben bu işlemi yapacağım zaman ne derim? Önce yapacağım şey ne? Çarpma işlemi, sonra çıkartma yaparım. üç kere dört on iki, x eksi on iki olur. Burada bir sayının on iki eksiği olmuş olur. O yüzden biz böyle bir karışıklık çıkmasın diye eksiği ya da fazlası ifadeleri önce verip katlarını sonradan istiyorsa bunları parantez içine koyalım ki işlem önceliğinin olduğunu bilelim arkadaşlar. Yani bir sayının beş fazlası diyorsa x artı beş derim. Sonra derim ki toplama işlemini önce yapmam gerekiyor ya. O yüzden parantez içine koyuyorum. Sonra bunların iki katını istiyorum. Hatta isterseniz burada ne yapabilirsiniz arkadaşlar? Bu dördü parantezin içine dağıtabilirsiniz. dört kere x dört x, dört kere üç eksi on iki diyebilirsiniz. Aynı şekilde iki kere x iki x, iki kere beş on. Tabi aradaki de toplama işlemi artı on şeklinde de gösterebilirsiniz arkadaşlar. Bir sayının yarısı demek sayımız x olsun, yarısı da bölü iki denir. Bu kadar basit arkadaşlar. Ne diyoruz? Sözel olarak ifade edilen cebirsel ifadeler şu şekildedir. Daha da devam edebiliriz. Mesela bir sayının çeyreği diyorsa a bölü dört dersiniz.
Bir sayının beş katı diyorsa beş B dersiniz. Hani bilmediğim sayıyı A diyebilirim, B diyebilirim, X diyebilirim. Yani her bilinmeyen ifadeyi kullanabiliriz arkadaşlar. Ne diyor? Bir cebirsel ifadede toplama ve çıkarma yoluyla birbirinden ayrılan ifadelerin her birine biz ne diyoruz? Terim diyoruz arkadaşlar. Ne demek? Az önce hatırlıyorsanız üç A artı dört B artı iki C demiştik değil mi? İşte o artı ile veya eksi ile, yani toplama veya çıkarma ile ayrılan her bir ifadeye terim diyoruz. Mesela buradaki terimler nelerdir arkadaşlar? üç A benim için bir terim, virgül koyuyorum. dört B benim için bir terim, eksi beş C benim için diğer bir terimdir arkadaşlar. Ne diyor? Bir terimin yanında çarpan halinde bulunan sayıya biz katsayı diyoruz. Ne demek? Bir terimin yanında, terimimiz bunlardı. Çarpan halinde bulunan sayıya katsayı diyoruz. Yani bilinmeyenin yanındaki çarpana biz katsayı diyoruz. Mesela buraya baktığımızda üç A eksi dört x artı B eksi y cebirsel ifadesinde terimler dediğimiz neydi? Toplama ve çıkartma ile ayrılacak. üç A benim için bir terim. Eksi dört x benim için diğer terim. Artı B diğer terim. Eksi y diğer terim arkadaşlar. Dikkat edin, artı B dediğimiz bir B demek değil mi? Yani isterseniz burada gizli bir birin, burada da gizli bir birin mevcut olduğunu unutmayın. Katsayı dediğimiz ne arkadaşlar? Katsayı dediğimiz de bilinmeyenin yanındaki çarpana biz katsayı diyoruz. Ne demek? Mesela buradaki üç benim için bir katsayıdır. Eksi dört benim için bir katsayıdır. Artı bir benim için bir katsayıdır. Eksi bir benim için bir katsayıdır arkadaşlar. Değişkeni bulunmayan, değişken dediğimiz o bilinmeyendi. Bilinmeyeni bulunmayan ifadeleri biz sabit terim diyoruz. Arkadaşlar bu sabit terim demek, mesela ben x yerine bir desem burası ne olur? üç olur. X yerine iki desem üç kere iki altı olur. X yerine üç verirsem üç kere üç dokuz olur. Bu böyle değişiyor. Y de aynı şekilde değer vererek değiştirebilirim. Ama ne verirsem x'e y'ye ne verirsem vereyim buradaki dört benim için hep aynı kalıyor. O yüzden sabit terim dediğimiz artı dörde eşittir arkadaşlar. Peki buradaki terimlerimiz neler? Yine neydi? Çıkartma ve toplama yoluyla ayrılan ifadelerdi. üç x benim için bir terim. Eksi iki y bir terim. Artı dört diğer terim. Katsayılar dediğimiz ne arkadaşlar? X'in başındaki çarpan üç, y'nin başındaki çarpan eksi iki. Biz burada artı dörde katsayı der miyiz arkadaşlar? Artı dört benim için sabit terimdir. Bunu da unutmayalım arkadaşlar. Ki artı dört sabit terimdir. Aynı zamanda bir katsayı mıdır? Evet, bir katsayıdır arkadaşlar.
O zaman buradaki katsayılar neler? üç, iki ve dörttür diyorsunuz. Tabii ikinin önünde de eksi olduğu için eksi iki demiş oluyoruz. Gelelim bir diğer notumuza. Ne diyor? Bir cebirsel ifadenin katsayılar toplamını bulmak için değişkenlerin yerine bir yazalım. Bu nasıl çıkıyor arkadaşlar? Şimdi ben katsayılar dediğim burada beşti. Burada eksi sekizdi. Burada artı on birdi değil mi? Bakın ben bunları ayrı ayrı topladığım zaman on bir, beş daha on altı, eksi sekiz negatif olduğu için çıkartırım. sekiz kalır, artı sekiz olur. Bu bana ne diyor? Diyor ki böyle ayrı ayrı yazıp toplamak yerine bilinmeyen yer, bilinmeyen yani değişkenlerin yerine bir yazın diyor. beş kere bir beş, eksi sekiz kere bir sekiz, artı on bir yazdık. beşten sekiz çıkart eksi üç, on birden eksi üç çıkarttım on bir, on dokuz, sekiz, büyüğün işareti artı sekiz. Yani diyor ki böyle ayrı ayrı yazıp toplayacağınıza direkt bilinmeyenlerin yerine bir yazın. Tabii ki de bunu da yazmış oluyoruz. Cevabımız ne olur arkadaşlar? Artı sekiz olur. Peki sabit terimi istiyorsa ne yaparım? Bunları yok etmeye çalışırım. Bunları yok etmek için ne yaparım? Yutan eleman olan sıfırı kullanırım. X yerine sıfır yazarım. Y yerine sıfır yazarım. Bu da ne diyor? Bir cebirsel ifadenin sabit terimini bulmak için değişkenlerin yerine sıfır yaz. Geriye zaten on bir kalacaktır arkadaşlar. Peki değişkenleri aynı olan terimlere biz ne diyoruz? Değişkenlerimiz aynı ise mesela burada x ve şurada da x var. Burada da x var. Biz bunların hepsine ne diyoruz arkadaşlar? Benzer terim diyoruz. Ve özel bir durum var. Benzer terimlerin katsayıları aynı olmak zorunda değil. Aynı olabilir ama aynı olma zorunluluğu yoktur arkadaşlar. Bakın x'li olan terimleri ben yeşil ile gösterdim. Y'li olanları mavi ile eksi üç y artı üç y eksi iki y diye gösterdim. Ve sabit terimlerimiz var. Onlar da kendileri birbirine benzer terimler. Eksi dört ile eksi beş bunlar da kendi aralarında benzer terimlerdir diyoruz arkadaşlar. Ve konumuzun burada sona eriyor arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.